Arkadaşlar selam, bugün sizlerle birlikte son sonunda Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere çok istediği bir şey yapıyorum. Sonunda texture pack klasörümü paylaşıyorum arkadaşlar. Sizden tek ricam her indiren bir like atması, kanalımıza abone olması arkadaşlar. Yorumlarda da çok geliyordu texture pack ismine vesaire. Ben de bu sorunu ortadan kaldırmak için artık paylaşayım dedim. Hemen yan tarafa doğru ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar konu fikirlerinizi yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bakın gerçekten sık video, video çekmemi istiyorsanız konu fikirlerinizi yazın abi. Ben de çekmeye falan çalışırım. Tatlı olmaz mı sizce de? Bayağıdır da oyuna girmiyorum arkadaşlar yani. Adam nerede? Bir dakika. Ha, pusuyor mu? Shift falan basıyor mu? Tamam. Bir dakika kanka. Ama çok gerginsin ya. Bir de kanka T R C'nin skinini mi kullanıyorsun sen? Şöyle. Tamam. Arkadaşlar biraz aim'im kötü bu aralar. Oyuna girmediğim için bir tık sıkıntı oluyor benim için. O yüzden kusur görmeyin. Yani laf yapmayın yorumlarda bana. Mavi turkuazı kırmış, ölecek büyük ihtimal şimdi. O ölünce de ben onu eleyeceğim. Çok güzel olacak. Tamam. Planlarımız tıkır tıkır işliyor gibi olacak ama ölmedi, anasını satayım. Şansı ben kırarım, ölür şimdi bak, elerler. Neyse tamam, no problem. Ha, eledi lan adam, helal ki. O bedi kırma bak, gözünü seveyim ya. Adam da bedi kaplamamış, kırılacak hemen. Kanka random öyle kolay eleyebilirsin ama beni kolay eleyemezsin. Ben bunu sana söyleyeyim. Ateş topunu da atarsın böyle ama kalırsın. Kanka benim taktiklerim daha iyi ya. Bak sen vurmayı bilmiyorsun daha. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar da aşağı taraftan videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.